Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin çok severek yediği Alman pastasının tarifini anlatacağım. Az malzemesi ve kolay yapımıyla kimsenin vazgeçemeyeceği bir lezzet. Gelelim şimdi yapım aşamalarına. Şimdi öncelikle kekini hazırlayacağım. Bir su bardağı şekerim var ve üç yumurtamı ekleyeceğim. Bu malzemelerim iyice köpürene kadar, beyazlayana kadar çırpıyorum. Vanilya şekerini de ekliyorum bu arada. Malzemelerim iyice köpürdü. Şimdi bir çay bardağı yoğurdumu ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı sütümü ekliyorum. Ve tekrar çırpıyorum. Şimdi elemiş olduğum iki su bardağı unumu ve kabartma tozumu ekliyorum. Ve bir dönüm çırpıyorum.
Kalıbımın tabanına pişirme kağıdı yerleştirdim. Ve şimdi kekimi üzerine döküyorum. Kullandığım kalıbım yirmi dokuz santimetre. Şimdi yüz yetmiş derece fırında altlı üstlü pişiriyorum. Yaklaşık yarım saat kadar sürüyor. Fırından çıkartmadan önce bir kürdan yardımıyla içinin pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Güzel pişmiş. Kekimi şimdi soğumaya alıyorum ve, ve muhallebisini hazırlamaya başlıyorum. Şimdi muhallebiyi hazırlıyorum. üç su bardağı sütümü tencereme alıyorum. iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, beş yemek kaşığı şeker, bir yumurta, isteğe göre konulmayabilir de, ve bir paket vanilya şekeri kullanıyorum. Malzemelerimi iyice çırpıyorum. Sonrasında aygazımı açıyorum. Orta ateşte pişirmeye başlıyorum ve devamlı olarak karıştırıyorum. Yoksa dibini çok kolay tutabilir. İyice kıvamını aldıktan sonra tereyağını ekliyorum ve altını kapatacağım şimdi. Ara ara karıştırarak soğutuyorum. Ve bu muhallebiyi istediğiniz takdirde her şeyde kullanabilirsiniz.
Kremamın daha pürüzsüz olması için blenderdan geçiriyorum. Şimdi pastamı ters çeviriyorum. Şimdi dikkatli bir şekilde bıçak yardımıyla ortadan ikiye bölüyorum. Pastamın alt tabanını servis tabağıma alıyorum. Ve kremamı üzerine ortadan başlayarak yerleştiriyorum. Kenarlara çok yaklaştırmamaya çalışıyorum. Kenarlardan çok taşmaması için. Dikkatli bir şekilde pastamın üst kısmını da yerleştiriyorum kremamın üzerine. Son olarak pudra şekerini ilave ediyorum üzerine. Küçük kızımla birlikte. Eksik olmaz sağ olsun.
Alman pastam servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olup bana destek olabilirsiniz. Ayrıca zil tuşuna bastığınızda bütün gönderimler sizlere ulaşacaktır. Yeni bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.